Yangında hayatını kaybeden üç yaşındaki küçük kız bugün kılınan cenaze namazının ardından toprağa verildi. Ecrin Argun'un cenazesi gözyaşları arasında aile yakınlarının ve komşularının dualarıyla son yolculuğuna uğurlandı. Ecrin dün annesi ve kardeşleriyle aynı evde kalıyordu.
Yüce Rabbimiz okumuş ve sonra bize döndürüleceksiniz buyuruyor. Bu dönüşümüz
Cenazeye katılanlar arasında Aksaray Belediye Başkanı Doktor Evren Dinçer ve Demokrat Parti İl Başkanı Servet Ceylan da vardı.
son nefesimize kadar iman selameti bizlere nasip eylesin. Resulullah için salavate Allahu Ekber.
Henüz bilinmeyen sebeple çıkan yangın üç yaşındaki çocuğu hayattan kopardı. Sevenleri ve akrabaları Ecrin'i yalnız bırakmadı. Somoncu Baba Külliyesi'nde düzenlenen cenaze namazını akabinde Ervah Kabristanlığı'na defnedildi.